Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugünkü konumuz sizden gelen sorular, öneriler vesaire. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, böyle bir anket yapmamın sebebi zaten size fikirlerinizi sormamın sebebi kanalımın bin aboneyi geçmiş olmasıydı.
Bu da gerçek alkış.
Bunu alkışlıyoruz. Ee, bin aboneye geçtiği için hem size teşekkür etmek istedim hem de biraz fikirlerinizi almak istedim. Oradan gelen soruları, önerileri, düşüncelerinizi vesaire de derledim aslında birazcık bu videoyu başlamadan önce. Yani ilk defa görmüyorum bunu, <laughs> açıkça söyleyeyim de. Gördüm ve soruları gruplandırdım zaten ve belli bir sıraya koydum. Şimdi o sorulara cevap vermeye çalışacağım. Sizin yorumlarınızdan bahsedeceğim vesaire. Başlangıç olarak önce yine herkese teşekkür edeyim. Birçok olumlu yorum geldi. Hem bizimle ilgili ve kanalla ilgili düşüncelerini belirten birçok olumlu şey oldu. Şuraya gene fotoğrafını falan da koyarım. Hani tek tek söylemeyeceğim ama e, kanaldan çok memnun olduğunu, içerikleri beğendiğini, her içeriğin çok detaylı olduğunu, iyi çalıştığımızı, bizleri sevdiğini söyleyen, işte bizim için iyi dilekleri olan, bebeğimiz için iyi dilekleri olan insanlar oldu. Çok kibar bir şey zaten böyle bir şey yazmak. Çok teşekkür ediyorum. İyi dileklerini ileten herkese ve iyi şeyler yazan. Şimdi kötü <laughs> şeyler yazan insanlara da e, bir onlardan da bahsedeyim. Kötü gelen eleştirileri de birazcık derledim. E, önce şunu söyleyeyim. E, yaklaşık böyle otuz kadar iyi şey derlemişim. Bir dört beş tane de kötü şey var. Aslında yani olumsuz eleştiri var, öyle söyleyeyim. Kötü demek de biraz saçma. E, olumsuz eleştiri var. Yani o yüzden oransal olarak bakınca bence çoğu insanın memnun olduğunu görebiliyorum ki bu zaten çok önemli bir şey. Olumsuz eleştirilerde de e, birkaç kişi editlerin daha iyi olabileceğini belirtmiş. yüzde yüz katılıyorum. <laughs> Editi ben yapıyorum ama tabii ki daha iyi yapılabilir. Kapak fotoğraflarının daha iyi olabileceğini belirtmiş. Buna da katılıyorum. Yani daha çok emek harcanabilir tabii ki. Ve inşallah daha çok zaman oldukça da daha çok emek harcayacağım böyle şeylere. Edit konusunda da yani ben bunu sıfırdan öğrendim. Şu an bu kadar yapabiliyorum. Ama umuyorum ki ileride daha iyi yapacağım. Ee, bunun dışında eleştiri olarak kullandığım müziğin ve girişimdeki ve kapatıştaki o hep aynı rutinin rahatsız edici olduğunu söyleyen birkaç kişi olmuş. Ee, bunu değiştirmeyi çok düşünmüyorum açıkçası. Doğruyu söyleyeyim, yani gerçek fikrimi söyleyeyim. Çünkü gördüğüm kadarıyla birçok YouTuber'ın, ki benim gibi böyle bin abonesi falan olan değil, milyonlarca abonesi olan YouTuber'ların hep sabit girişleri ve sabit müzikleri var. Ve hani o insanlar da bunu üşendiklerinden yapmıyorlardır diye düşünüyorum. O yüzden akılda kalıcılığa ve o kişiye hizmet ediyor diye düşünüyorum açıkçası. Hep aynı müziğin kullanılmasının ve hep aynı girişlerin yapılmasının.
Anlıyorum, her videomu izleyen biri için belki sıkıcı ve çok tekrar olabilir ama yani dediğim gibi bir milyon tane takipçisi olan biri de bunu bu şekilde yapıyorsa ona da birileri bunu söylüyordur ve doğru olan budur gibi düşünüyorum açıkçası. O yüzden müzikte ve girişte çok değişiklik yapmayı düşünmüyorum. Ee, ve zaten telif yemek de istemiyorum. <laughs> Telif yemeden olduğu kadar yapıyoruz. <laughs> Ee, böyle bir eleştiri vardı. Bir başka eleştiri de e, içeriklerin çok fazla ekonomiyle ilgili olduğunu ve parayla ilgili olduğunu söylemiş bir kişi. Ya bu çok tartışmalı bir konu. Video önerilerine geldiğimde zaten orada birçok kişinin yine aslında parayla ilgili içerikler istediğinden bahsedeceğim. Yani gördüğüm kadarıyla parayla ilgili, ekonomiyle ilgili, fiyat farklılıkları ile ilgili içerik isteyen ciddi bir kesim var ve bir kişi de ama bunu istemiyor. Rahatsız olduğunu belirtmiş ve hani sırf yurt dışı ve ekonomi temalı içerikler üretilmesini istememiş. İkisini de açıkçası anlıyorum ve dengeli yapmaya çalışıyorum. Bu kanalda göçmenlikle ilgili, bizim gündelik hayatımızla ilgili de bir sürü içerik bulabilirsiniz ama yani bunu açıkça da söyleyeyim. Genellikle benim de ekonomiyle ilgili ürettiğim içerikler bir işte atıyorum göçmenlikle ilgili ürettiğim bir içerikten mesela ki onu şurada bulabilirsiniz ki bence benzeri olmayan bir içerik YouTube için ve oldukça kaliteli olduğunu düşünüyorum. Ondan az izleniyor ama. Yani parayla ilgili bir içerik daha çok izleniyor. Bu gerçeği de kabul etmek ve buna göre de hareket etmek zorundayım açıkçası.
Ne kadar ekmek o kadar köfte gibi mi yani?
Of course. <laughs> Yani böyle bir al- alan var. Bunu kabul ediyorum. Ha, katılıyor muyum? Çok değil açıkçası. Gerçek samimi fikrimi de söyleyeyim. Yurt dışına para için gelmiş ya da işte iPhone'u bir maaşla alabiliyor diye gelmiş falan bir insan hiç değilim. Böyle şeyleri bu kadar da önemsemem. Ama gördüğüm kadarıyla sosyal içeriklerdense ekonomiyle ilgili içerikler daha çok ilgi çekiyor.
Evet kızım, kamera arkasında kedi ziyareti.
Sosyal içeriklerdense ekonomiyle ilgili içerikler daha çok ilgi çekiyor. Ben de sadece ekonomiyle ilgili tekrarlayan ve başka YouTube kanallarında olan içerikler üretmektense biraz ekonomiyle ilgili, biraz kendi tarzımda içerikleri böyle dengeli üretmeye çalışıyorum. Açıkçası buna vereceğim cevap da bu. Varsayım olarak demişsiniz ki doğum yaklaştıkça videolar azalır mı, azalır gibi falan gibi. Hem böyle bir varsayım gibi hem birazcık da kaygı gibi. Böyle bir şey olmasını beklemiyorum. Şu anda sekiz aylık hamileyim. Ee, bayağı da bir video stoğu yaptım. Yani bir aksilik olmazsa videolar bitmeden geri geleceğimi düşünüyorum. O yüzden burada videolar aksamayacak. İkinci varsayım, Hollandaca hakkında ve dil öğrenimi hakkında daha çok video geleceğini düşünüyorum demiş. Kesinlikle doğru bir varsayım. Ben de öğreniyorum çünkü ve birazcık daha kendimi iyi hissediyorum bu alanda. O yüzden bu alanda daha çok video çekmeyi planlıyorum ileride. Ama hani şu konsepte değil. Burada hiç kimseye Hollandaca öğretmeyeceğim. Çünkü telaffuzum o kadar iyi değil ve o kadar iyi bilmiyorum. Ama nasıl öğreniyorum, nereden öğreniyorum, ne yapıyorum, kurslar nasıl falan gibi içerikler çekmeyi planlıyorum.
Üçüncü varsayım, bence sen inanılmaz çalışkan bir insansın demiş yine. Bence çok doğru bir varsayım. Bu konuda şeydim önceden, hani daha şeydim. Hani çalışkan olmak iyi bir şey mi? Herkes zeki olmak ister ya, zeki ama çalışmıyor <laughs> falan olmak ister. Sonra bu gerçeği kabul ettim. Ben net çalışkan bir insanım. Yani kesinlikle hani belki ortalama bir zekada olan ama ortalamanın çok üstünde çalışkan bir insanım. <laughs> Bu çok doğru bir varsayım o yüzden benim için. Başka bir varsayım olarak da yine çok tatlısınız, işte çok iyi anne baba olacaksınız, çok mutlu bir çift gözüküyor gibi gözüküyorsunuz vesaire gibi şeyler olmuş. Onlara da çok teşekkür ediyoruz öyle güzel varsayımlarda bulunan insanlara.
Teşekkür ederiz.
Yeni videolar için önerilere geçiyorum. Burada fiyatla ilgili olan önerileri, ekonomiyle ilgili olan önerileri bir araya topladım. Şey denmiş, zamlar ve fiyat karşılaştırılması. Onu aslında zaten çektim. Şurada bulabilirsiniz, yayınlandı. Bunun dışında karşılaştırmalı market, elektronik, eşya, giyim gibi videolar denmiş. Bu biraz önce bir kişinin tam olarak istemediği video. <laughs> Ama böyle bir öneri de var. Bunun dışında birçok YouTuber'ın yaptığı gibi işte on euroya ne alınabilir, bir günde kaç para harcıyorum gibi içerikler söylenmiş. Yine bunların hepsi ekonomiyle ilgili olduğu için bir başlıkta topladım. Ee, ikinci bir öneri olarak yabancı arkadaşlarınızı davet edip Hollanda ile ilgili ya da güncel sorunlarla ilgili düşüncelerinizi, düşüncelerini öğrenmek gibi bir içerik olabilir denmiş. Bence bu çok güzel bir fikir bu arada. Ee, ama yani etrafımızdaki yabancı insanların çoğu ortalama bir Türk kadar Hollanda basınını ya da işte gündemi veya takip etmiyor açıkçası. Yani o kadar umurlarında değil. Ama gerçekten <laughs> takip eden insanlarla yakın olursak güzel bir fikir bence. Ee, yaşadığınız şehirden bir video gelsin denmiş. Biz bir köyde yaşıyoruz. Buradan hiç video çekmedim zaten. Hani öyle YouTube'da öyle bir video yok. Göremedim de-, demiş ama yok zaten. O yüzden görememiş. Ee, buranın nüfusu kaç bin?
Kağıt üstünde on bin gözüküyor ama
Yani çok küçük bir yer ve bir şey de açıkçası yok. Ama hani köy hayatını merak ediyorum. Burada çiftlikler falan var. Daha doğa var. Hani böyle şeyleri de merak ediyorum derseniz tabii ki çekebilirim. Ama hani çok bir şey olan bir yerde yaşamıyoruz. Burası bir köy.
bizim e, tarlaların arasında yürüdüğümüz yol var. Oraya gidince bir ara çekelim.
Ha, at falan var.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki öneri Ankara Anlaşması ile ilgili video. Bu video gelecek. Hazırlandığım bir konu bu. Ondan sonraki öneri, bunları da bir araya topladım. Birkaç öneriydi. Bebekle ilgili masraflar, bebekle ilgili süreçler, e, bebek bakımı, ne bakım dediğim annenin bakımı değil, işte kreş, e, çocuk bakıcısı falan gibi şeyler, eğitim, öğretim sistemi falan gibi şeyler öneri gelmiş. Bunların hepsi zaten gelecek. Yani şu ana kadar e, hamilelik süreciyle ilgili ve kontrollerle ilgili ara ara videolar zaten çektim aslında. Sadece yayınlamıyorum. Yayınlamadım şimdiye kadar. E, bunları zaten yayınlayacağım ve birazcık da böyle kreş vesaire de araştırıyoruz.
Bunları da öğrendikçe bu konularla ilgili videolar çekeceğim. Ee, başka bir öneri, Hollanda'dan Türkiye'ye araba getirme süreci ve orada yapılması gerekenler. Bu da bence güzel bir konu. Konu iki boyuttan oluşuyor aslında. Ya buradaki kişi tam hangisini yazmak istemiş emin olamadım da. Bir kendi aracımla Türkiye'ye gidiyorum, tatil yapacağım, Sıla yolu, hani bir şey yapmam gerekiyor mu gibi bir soru var.
Sıla yolu.
İki, Avrupa'dan araba alsam Türkiye'de gerçekten hani yıllarca o arabayı kullanmak için söylüyorum, mantıklı oluyor mu gibi bir soru var. Bu iki soruya da cevap veren bir video çekebilirim. Bence güzel bir konu. Çünkü araba fiyatları burada çok daha ucuz biliyorsunuz. Gerçekten karlı oluyor mu ama ben de bilmiyorum. Araştırmam lazım. Bir sonraki video önerisi bisiklet kültürü. Ee, çocukların için kullanılan bisikletler, kiralık bisikletler, bisiklet tercihleri, bisiklet tipleri vesaire. Ee, bu da bence güzel bir konu. Şimdiye kadar daha önce de aslında bisiklet soruları geldi ama ben bu konuyla ilgili video çekmedim. Çünkü biz buraya geldikten sonra bisiklet aldık. Fotoğraflarını <laughs> şurada görebilirsiniz ama e, ikinci el bir bisiklet aldık ve çok uygun bir fiyata aldık ve çok da araştırmadan aldık açıkçası. Yani boyumuza uygun ilk bisikleti aldık gibi oldu. Çok memnun da değiliz ama hani onu kullandık bir yıldan fazla. Şimdi bebekten sonra daha iyi, bebek için de hani oturabileceği falan, onun bebek çocuk alanı falan da olan bir bisiklet almak istiyoruz. İkimize de ayrı ayrı bisikletler almak istiyoruz. Birazcık daha iyi bir şey alacağımız için daha çok araştırırım ve bu konuyu daha iyi öğrenirim diye düşünüyorum. O zaman bir video çekerim de diye düşünüyorum. Ama şimdi hani şu ana kadar bisikletle ilgili bir araştırma yapmadım kayda değer. Yani gittik ve olabilecek en uygun iş gören <laughs> bisikleti aldık. Şimdiye kadar yaptığımız tek şey bu bisiklet konusunda.
Heybe aldık bir de.
Heybe aldık aynen. Ee, diğer bir video önerisi e, startup vizesiyle Hollanda'ya gelme. Bu da bence güzel bir konu. İki boyutu var bunun da yine. Bir startup vizesiyle Hollanda'ya gelmek olabilir. İki, artık sponsora ihtiyacı olmayan ve burada yaşayan kişilerin ya da hiç sponsora ihtiyacı olmamış kişilerin burada iş kurma durumlarındaki süreçler olabilir. Bunlarla ilgili de bir şeyler araştıracağım. Çekmeye çalışacağım. Bir sonraki...
Aslında kuran bir arkadaşımız var.
Evet var.
Onun yaşadığı süreçlerden de bahsedebiliriz belki.
Yani burada zaten aslında iş kuran bayağı bir insan var. üç yıl ya da beş yılda olduktan sonra.
Evet.
Bir sonraki video önerisi yine. E, Hollanda, Türkiye'de Hollanda Konsolosluğu'nun uyguladığı vize politikası denmiş. Bu politika e, her geçen gün kötüleşiyor açıkçası ama bununla ilgili de video çekebilirim. Ekim gibi özellikle bazı radikal değişiklikler planlanıyor açıkçası, onu bekliyorum. Ne kadar olacak, ne kadar uygulanabilecek onu da göreceğiz. Birazcık daha netleştikçe çekeceğim ama vize politikası Hollanda'nın Türkiye'ye karşı çok kötü. Her geçen gün daha kötü. O kadar <laughs> söyleyebilirim. Ee, bir sonraki öneri, yakın zamanda Hollanda'ya yerleşmiş insanlarla söyleşi.
Aslında çevremizde var. Ee, YouTube aracılığıyla da zaten Instagram'dan organize olup böyle piknikler falan da yaptım. Etrafımızda böyle bir kitle var. Ama yani işte ne kadar böyle bir şey yapmak isterler, ne kadar eğlenceli olur. Çünkü bazen de normal hayatta muhabbet ettiğim biri YouTube'da çok kasıntı ya da hiç konuşmak istemiyor olabilir.
Kim o?
Bilemem. Ee, o yüzden de hani ne kadar iyi bir fikir emin değilim açıkçası ama çevremizde aslında yeni gelen göçmenler var.
Hı.
Biraz bunları değerlendirebilirim bu açıdan da. Hani kim konuşmak ister, kim eğlenceli olur falan gibi. Evet, öneriler de bunlardı. Şimdi sorulara geçiyorum. Bu soruların bazılarının cevabı çok kısa, bazıları da çok uzun uzun açıklanması gereken şeyler olduğu için onlara video çekeceğim zaten. Videomu şimdiye kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aşağıda Instagram hesabımı da bulabilirsiniz. Onu da takip ederek destek olursanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. İlk soru, bebek süreci yoruyor mu? Yani bebek sürecim benim hamilelik sürecim yani kötü geçmiyor. Dediğim gibi şu an sekiz aylık hamileyim neredeyse ve burada bu videoyu çekebiliyorum. <laughs> Video editlemeye de devam ediyorum, çekmeye de devam ediyorum. Kendi akademik işlerimi yapmaya da devam ediyorum. Bir derdim yok açıkçası. Kötü geçmiyor. Fiziksel olarak hiçbir sorun olmadı şimdiye kadar hamileliğimde. Yani tabii ki arada belim ağrıyor, yorgun oluyorum vesaire ama çok hani günlerimi mahveden bir şey yok. E, zaman olarak bebek tüketiyor zaman, öyle söyleyebilirim. En temel bence bence bende yarattığı fark bu. Ha, tabii ki bebeğe ne yapıyorsun zaman ayırıp zaten karnında diyeceksin ama <laughs> yani sonuçta işte eşya bakıyorsun, bebek arabası bakıyorsun, odasına bilmem ne yapıyorsun, işte yok çantasıydı, kontrolüydü, bir ebesiydi, oraya gitti, buraya gitti derken bir zaman tüketiyor ve aklında sürekli bebekle ilgili bir şeyler var. Yani haftaya şu var, bu var, bu var, öyle gidiyor aslında. Bir zaman tüketiyor ama fiziksel olarak bana bir zararı yok. Sadece onun için ayırdığım bir zaman var tabii ki yani. Hem araştırmak için hem onun hayatını organize etmek için vesaire. İkinci soru. iki bin yirmi üçe kadar Hollanda'ya kapağı attın attın. Sonrasında vize şartları değişip zorlaşacak diyorlar. Ee, ben en iyi ihtimalle Ocak'tan sonra iş bulup gelebilirim diye düşünüyorum. Ee, ne düşünüyorsunuz bu konuda, ne yapmalı? Ee, iki bin yirmi üçe kadar denilen şey aslında biraz önce söylediğim vize süreçlerinde Ekim gibi daha netleşmesi planlanan bazı vize zorlaştırmaları bekleniyor. En temelde aslında bu zorlaştırmaların Ankara Antlaşması kapsamında ve aile birleşimi kapsamında olması bekleniyor. Yani başka alanları etkilemeyecek demiyorum çünkü şu an tam olarak süreç net değil ama Hollanda'nın aslında rahatsız olduğu diyeyim tırnak içinde grup buraya e, dili öğrenmeden, üniversite mezunu olmadan vesaire gelen grup onları engellemek istiyor ve aynı zamanda da ilticayı engellemek istiyor. Yani aslında buraya gelen yazılımcıyla, doktorla bilmem neyle çok bir derdi yok. O yüzden o şekilde gelmek istiyorsanız sizi çok etkilemeyecektir diye düşünüyorum.
Bence de.
Ama diğer grupları etkileyebilir. Ha bu arada bu ne kadar adil o da tartışılır. Hani buraya Ankara Antlaşması'yla gelmek isteyen ve burada atıyorum ne bileyim e, cilt bakım salonu açmak isteyen birinin üniversite mezunu olmasına gerçekten gerek var mı?
Ya buradaki ortalama bir işte kuaför ya da ne bileyim tırnakla ilgili bir şey yapan kişi üniversite mezunu mu? Hayır. Hani bu koşullar ne kadar o yüzden gerçekçi ve adil, o da tartışılır ama genel olarak bakış açısı olarak söylersek Hollanda buraya mülteci, üniversite mezunu olmayan, Hollandacayı belli bir derecede bilmeyen kişileri almak istemiyor. Ve bu konuda da bir şeyler yapmak istiyor. Ne kadar yapabilecek orası da tartışmalı. Çünkü avukatların söylemesine göre yapmak istediği şeylerin bazıları hukuka aykırı vesaire. Göreceğiz yani oralarda. Ama dediğim gibi kalifiye göçmenleri etkileyeceğini çok sanmıyorum. üç. <laughs> Üçüncü soru. iki üç yılda çok istememe çabalamama rağmen gelemiyorum Hollanda'ya. Sizce bu çaba ve istikrarımı, ısrarımıymış pardon, devam ettirebilirsem gerçeklerin hayallerden daha güzel olduğu günleri görebilir miyim? Tabii ki. <laughs> Yani gerçekten.
Ya bence değişir ya. Yani çok az bir bilgi var. Hani hangi konuda ısrar ederek devam ediyor buna yani.
Ya tabii ki öyle ama sonuçta bu iki üç yıldaki çabanın sonucunda bunun olmamasının da belli nedenleri vardır diye düşünüyorum. Ya hani mezun olman bölümle ilgilidir, ya dille ilgilidir, ya başka bir şeyle ilgilidir ve bunları evet gidermeye çalışıyorsa kişi, yani tabii ki o zaman bence olacaktır eninde sonunda ama şundan bahsetmiyorum.
Yani onun üzerine gidiyorsa o ayrı tabii.
Siz öğretmensinizdir atıyorum işte sizde Hollandaca isteniyordur. Bunu bir milyon yere başvurarak çözemezsiniz. Yani dili öğrenerek çözebilirsiniz. Çünkü bu geçmeyecek bir sorun. Hani o yüzden olaya nasıl baktığınıza göre tabii ki değişir ama gerçekten e, neden olmadığını anlayıp onu çözecek bir şey yapıyorsanız bence mutlaka eninde sonunda olur. Bir sonraki soru, dördüncü soru. YouTube'dan gelen eleştiriler ya da sorular canını sıkıyor mu? Bu da birkaç soruydu bu arada, birleştirmişim. YouTube işi zor mu? En çıldırtıcı yönleri neler? YouTube'dan gelen eleştiriler ve sorular canımı sıkmıyor <laughs> genel olarak. Ee, çok da büyük bir kitlem olmadığı için belki zaten öyle çok her gün sayfalarca eleştiri almıyorum yani yüzlerce eleştiri ya da nefret dolu mesajlar, böyle kişisel hakaretler falan almıyorum. Hani o yüzden de kimse de bana gidip de videonun editi şöyle dedi diye de üzülemem yani. Bu o kadar alınacak bir şey değil bence. Alınmıyorum o yüzden. Ee,
Ama bir defa bir e, T kanalın başladığı zamanlarda ya evet ya dokuz tane falan videona girip altına sanki
evet, full hakaret eden biri olmuştu. Hı hı. Hate hate mesajlar atmıştı. Hater hater.
şey ne demişti dur sanki arka sokaklar ne izliyorsunuz böyle bu kadar <laughs> takip ediyorsunuz diye.
Hı.
<laughs>
Ama bunu şey görmüyorum yani, nasıl diyeyim? otuz kişilik bir iş yerinde çalışıyorsanız sizden hiç hoşlanmayan en az birkaç kişi olur. Yani sonuçta bu çok normalse eğer ve hepimizin böyle bizi hiç sevmeyen arkadaşları varsa ya da bizim hiç sevmediğimiz iş arkadaşlarımız varsa, bir kişinin bir milyon takipçisi varsa da belli bir oranda hater illaki olacaktır. Yani bu bana şey geliyor, çok normal geliyor. O yüzden takılmanın bir anlamı yok ki insanlar sosyal medyada daha patavatsız. Bu da bir açık bir şey. O yüzden hani bunlara böyle çok takılmanın bir anlamını görmüyorum. Engelleyemezsiniz de bence. Çünkü eriştiğiniz kitle büyüdükçe sevmeyen de büyüyecek ve bu bunun doğal bir sonucu yani. Bakmanız gereken tek şey bence videolarınızın ne kadar beğenildiği. Benim ortalama videomun like ve dislike oranına baktığımda bu her zaman yüzde doksan beşin üzerinde. Bu çok yeterli bence yani. Hani
Bunu sen böyle söyleyince benim dislike atasım geldi.
<laughs> Aşk olsun. YouTube işi zor mu? En çıldırtıcı yönleri nelerdir? YouTube işi zor değil bence ama zaman tüketiyor. Çünkü çekmesi var, editlemesi var vesaire. Bir zaman ayırmak gerekiyor. İkinci olarak da ben ilk daha kanalı açtığımda bile birazcık daha hani bu YouTube'da kim ne yapıyor diye baktığımda bile şeyi söylemişlerdi. Hani ilk bir yıl çok az izleneceğini, çok yavaş büyüyeceğini, bir yılda hiç kimsenin para kazanmadığını da para kazanmayı beklememesi gerektiğini vesaire söylemişlerdi. Bir yıl ama bir şeyi istikrarlı olarak yapmak bence herkesin yapabileceği bir şey değil. Bunu açıkça söyleyeyim. Yani çünkü bu ya insanlar para verdikleri spor salonuna bile iki ay gidemiyor bakılınca hani. O yüzden bir yıl bir şeyi hiçbir şey elde etmeden aslında ve emeklerinin karşılığını da aslında almadan, çünkü almıyorsun yani videoyu üç saatte hazırlıyorsun, otuz kişi izliyor. Böyle günler oluyor gerçekten. Buna devam edebilmek bence bir motivasyon gerektiriyor. Bu motivasyonu da herkes de var mı şu hayatta, genel olarak söylüyorum, bence yok. Ama genel olarak hayatta istikrarlı biriyseniz, kendi kendini motive edebilen biriyseniz bence zorlanmazsınız. Tek olayı bu çünkü yani. Devam edebilmek, demoralize olmamak ve işte en azından bir, bir yılı mutlaka bir şekilde tamamlamak gerekiyor. Daha sonra zaten birazcık daha hızlı büyümeye başlıyor ve motive oluyorsun. Ama ilk baştaki süreç için gerçekten hani senin videoyla uğraştığın süre kadar bile video izlenmiyor. Ve bu harbiden hoş bir şey değil. Bu kesin ama bu bu işin normali yani. Bunu böyle kabul etmek lazım. Bir sonraki soru. Kredi kullanmadan ev satın almak istesek prosedürler nasıl? Aldığımız evi yabancı olarak kiraya verebilir misiniz? Kiraya verebilirsiniz evinizi. E, prosedürler aslında bir farkı yok yani. Mortgage almak zorunda değilsiniz zaten. Ama burada evi kullanım için mi kira için mi aldığınızı yine belirtmek zorundasınız. Başka bir soru. Dijital sanat, dijital tasarım, U I, U X. Ne olduğunu bile bilmiyorum.
User Interface, User Experience.
İşte be. Design sektörü hakkında bilgi verir misiniz? Eşini, eşiniz yazılım alanında bu işlerle ilgili fikrini merak ediyorum.
<laughs>
Zaten soru sanaymış. <laughs>
Ee, ben ki ben çok kurumsal bir bankada çalışıyorum. Bizim e, firmanın içerisinde tasarım işlerini yapan ayrı bir ekip var ve kullandıkları üçüncü parti yazılımlar var.
Hı hı.
Onlar üzerinden yapıyorlar ve tasarım ve tasarımcımız da var haliyle, yine user experience'cımız da var. O da bu işi yapıyor ama yani soru yazılım alanına özelse reklam ajansları falan Amsterdam yöresinde çok böyle bir sürü var. Yani elinle serpiştirmişsin gibi var.
Hı.
Muhtemelen oralarda çok fazla iş olanağı mevcuttur. Başka
Ama yurt dışından gelmeye uygun bir iş mi sence? Yani Türkiye'den gelmeye.
Tabii canım, uygun bir iş. O zaten yine şey yani kalifiye göçmen olursun onunla gelirsen. Yani o da bir aslında mühendislik.
Ee, bir sonraki soru, Karlen çalışıyor musun? Ben de doktora yapıyorum da Hollanda'da hem çalışıp hem doktorayı nasıl yürütüyorsun diye sormak istedim. Buradaki çalışmaktan kastı bu kişinin hemşirelik diye düşünüyorum. Hemşirelik yapmıyorum. Ee, doktoraya başladığımdan beri hiç yapmadım zaten. Ee, doktoraya başladığımdan beri zaten tam zamanlı çalışmam mümkün değildi. Derslerim olduğu için ve tamamlamam gereken şeyler olduğu için. Bunların dışında ek olarak da bazı araştırmalar yürüttüm. Bu araştırmalardan iki tanesinin birinci yazarı bendim ve onları tamamladım. Şu an dergilerde <laughs> yayınlanacaklar inşallah. Bunun dışında da dahil olduğum projeler var. Kendi hocamın yaptığı bir, birkaç proje var. Uluslararası bir şeyler var ama hani akademik işler dışında bir iş yapmıyorum. Sonraki soru. İş hayatında terfi nasıl oluyor? Terfi maaş ilişkisi, şirket değiştirerek yükselme, çalışma izniyle yaşayan biri için mümkün mü? Ee, şirket değiştirebilirsiniz. Ee, spon-, kayıtlı sponsor ya da başka bir şekilde size sponsor olacak yine bir firma bulmak zorundasınız. Herhangi bir firmaya geçemezsiniz. Ee, bu da e, ilk geldiğiniz firmadan hiç ayrılmadıysanız üç yıl süresince, eğer ayrıldıysanız ve iş değiştirdiyseniz beş yıl süresince. İlk üç yıl ya da beş yıl dediğim gibi, e, bir şekilde sponsora bağımlısınız yani. E, terfiler tamamen şirketlerin kendi politikalarına bağlı açıkçası yani. Hani ne bazısı bir bilgi isteyebilir, bazısı bir deneyim isteyebilir, bazısı bir sertifika isteyebilir vesaire.
Terfi terfi değil de aslında yıldan yıla gelen zamla alakalı ben konuşabilirim. Normalde Hollanda içerisinde çok bir enflasyon olmadığı için hani yıldan yıla aldığınız zamlar çok ufak oluyor.
Hı hı.
Yani gerçekten yüzde bir, yüzde iki artı işte varsa bir performansınızda ekstra gösterdiğiniz bir çabanız varsa onu ödüllendirecek şekilde ama Türkiye'deki duyduğumuz, aldığımız zamlar gibi yüzde minimum on, efendim yüzde otuz gibi şeyler yok. Çapraz geçişler de mevcut. Yani A firmasından B firmasına geçerken hem
Hı hı. Ya da direkt pozisyonu değiştiriyor olabilirsin haliyle.
tabii canım pozisyonda yükselmiş olabilirsin. Ya da yani o firmanın bütçesi daha fazladır, daha fazla veriyordur. Bu da olabilir. Uğraşmak lazım tabii. Ama öyle.
Ama mümkün yani.
Mümkün yani.
Ki sen de zaten iş değiştirdin burada geldikten sonra.
Evet. Ama aynı firma içerisinde öyle tutup da yüzde yirmi zam yani babanızın firması bile olsa yapmazlar öyle söyleyeyim.
Evet. Burada cevaplayacağım son soruya geçiyorum. Kanalın amacı nedir? Bunu sona sakladım. <laughs> E, ya bu kanalın amacı, amaçları aslında var. Birçok amacı var. Birincisi eğleniyorum, seviyorum yapmayı. Bu çok temel bir amaç. E, ikinci olarak da e, dediğim gibi yani belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Psikiyatri hemşiresiyim, doktora yapıyorum. E, çalıştığım alan şu anda göçmenler. Yani o yüzden buradaki aslında ürettiğim içerikler benim için hem bir bilgi hem de bir göçmenlerle bir araya gelme fırsatı, etkileşimde bulma, bulunma fırsatı. Yani benim çalıştığım grup zaten göçmenler ve şu anda tezimde yine bunlarla ilgili. O yüzden bana böyle bir artısı da var. Ee, bunun dışında buradaki arkadaşlarımızın çoğu, görüştüğümüz insanların çoğu aslında yine benim kanal aracılığıyla tan- tanıştığımız insanlar, benim kanalımın aracılığıyla. Haliyle bize bir sosyal çevre sağlıyor. Böyle de bir artısı var.
Yani birçok amaca hizmet ediyor benim için. O yüzden de sürdürüyorum açıkçası. Hani burada şey demeyeceğim. İnsanlara bilgi vermek, işte insanları aydınlatmak falan gibi şeyler demeyeceğim.
Ya Allah, sen sen aydınlanmış bir karakter misin de böyle bir şeyin var.
<laughs> Hani aydınlanmış bir karakter miyim? Ayrıca melek falan da değilim. Sonuçta bana da belli çıkarları var diye bu işi yapıyorum. Dediğim gibi en temel çıkarları bu. Birincisi eğleniyorum. Kendi hayatımdan anılar biriktirmiş oluyorum buraya bir şeyleri kaydederek. İkincisi bu benim için bir örneklem. Bu benim için bir çalışma alanı. Çünkü benim doktoram bu alanda. Üçüncüsü bu benim için bir sosyal çevre. En temel nedenleri bunlar.
Beklenen cevabı hiç vermedin ama.
İnsanlara yardımcı olmayı çok seviyorum. <laughs> Çünkü çok iyi bir insanım. <laughs> Ee, bundan sonraki iki üç soruyu bir araya getirdim ve ona ayrı bir videoda cevap vereceğim. Çünkü bence komplike sorular. Kimler yurt dışında mutlu olabilir? Türkiye'de olup Hollanda'da olmayan ya da Türkiye'de özlediğiniz şeyler neler? Hiç pişman oldunuz mu? Türkiye'yi özlüyor musunuz? Türkiye'de özlediğiniz şeyler neler? Bunlar ayrı ayrı insanların sorularıydı. Bir araya getirdim. Bunlara ayrı bir videoda cevap vereceğim. Şimdilik cevaplayacaklarım bu kadar. Aşağıda yine anketi bulabilirsiniz. Anket açık kalmaya devam edecek. Belli bir sorun üzerine yine soru birikirse tekrar ayrı bir video çekerim. Şimdiye kadarkileri zaten cevaplamış oldum. Videomu sonuna kadar izleyen ve bir dahakini izlemeyi planlayan herkese kalp gönderiyorum.
Aa, yine aynı sonla bitiriyorsun. Sıkılacaklar mı?
Kanalıma abone olun, yorum yapın, beğenin. Bir sonraki videoda görüşürüz.